Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda iç içe döngülere bakacağız. Aslında konu olarak anlatılacak bir konu içeriği yok. İç içe döngü demek bir döngünün içinde başka bir döngü daha olması demektir. Daha önceki derslerimizde yaptığımız bazı örneklerde bu konu için örnek olarak gösterilebilir. Bu videoda birkaç örnek yapalım. Senaryolarımıza bakalım şimdi. Burada. İlk senaryomuz, girilen iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğünü bulan bir kod yazınız diyor. Yani iki sayının OBEB'ini bulacağız. Bunun için ilk başta kullanıcıdan iki sayı istiyoruz. Ondan sonra bu sayılardan hangisi küçük bunları bulacağız if döngüsüyle. Ondan sonra for döngüsüyle modlarını alarak OBEB işlemini bulmuş olacağız. Bunu yazalım bir. A eşittir input, lütfen bir sayı giriniz. Bunu kopyalayalım. A yerine B yazalım. A, B kullanıcıdan iki tane sayı isteyeceğiz. Ondan sonra if döngüsünü açıyoruz. Eğer A büyüktür B ise diyelim. Küçük olan small, smaller diyelim, daha küçük olan eşittir B. Else diğer bir koşul, eğer B A'dan büyük olursa smaller eşittir A olsun. Evet, bu if döngümüzü bitirdik. Şimdi for döngüsü ile iki sayı içinde aynı anda modunu sıfır yapan sayıları buluyoruz. Yani bu şekilde OBEB'ini veyahut da EBOB'unu bulmuş olacağız. For döngüsünü başlatalım. Ne olsun? İ diyelim buna. Küçük olan sayıdan, smaller'dan başlasın. Birer azaltarak 1'e kadar gitsin. Şimdi tekrardan if yapısını açacağız. If dedik. Mod A'nın i'ye göre modu eşittir 0 ve Shift Alt tuşuna iki kez basarak V ifadesini yazıyoruz. Mod B'nin yine i'ye göre modu. İkisinin de aynı i sayısı için modu 0 olursa i ikisinin de çarpanıdır diyoruz. Disp göster bize. Ne göstersin? OBEB diyelim.
eşittir artı bize i değerini göstersin. Ve break yazarak if döngüsünü durduruyoruz. End yazarak if döngüsünü bitirdik. İkinci bir end yazarak da for döngüsünü bitirdik. Run section yapalım bunu bir. Örneğin ne olsun? 45'e 15 olsun. O bir 15. 45 ile 15 sayısının en büyük ortak böleni 15 oluyor. Şimdi burada iç içe döngü dediğimiz kısım burası. For'un içerisinde if yapısını görüyoruz. For'un içerisinde if olur veyahut da for'un içerisinde for olur. While içerisinde for olur. Bunun gibi iç içe döngü dediğimiz kısım burası. Burada break yazmasaydık, tekrardan çalıştıralım. 45'e 15 demiştik. Tüm ortak bölenlerini bize gösterecekti. 15, 5, 3, 1 şeklinde. Break yazıyoruz ki smaller, küçük olan sayıdan. Burada A sayısı kaç? 45. B sayısı kaç? 15. 15'ten başlayacak. Eksi 1, 14, 13, 12, 1'e kadar gidecek bu şekilde. İlk başta neyi tanımladık? 5'in 15'e göre modunu hesapladı. 0. 15'in 15'e göre modu 0. Yani ilk değerimiz bizim 15. Bunu alacak. Bunu aldıktan sonra dur diyoruz. Bu yüzden bize sadece 15 değerini gösteriyor. Eğer break kullanmasaydık bunun gibi 15, 5, 3, 1 şeklinde tüm değerlerini gösterecekti. Break komutu burada bu işe yarıyor. Senaryomuzun yazılışı bu şekilde. Diğer bir senaryoya geçelim. Bunları silelim oradan. Clear all ve CLC diyelim. İkinci senaryomuza baktığımızda belli karakterler ile bir şekil veya harf yazdırma olacak. İlk başta en basitten mantığını bir anlatalım. A diyelim. Kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim yine. Input şöyle kısaca sayı gir diyelim. For dedik. I eşittir i olsun. Birden A'ya kadar disp diyelim. Genellikle yıldız kullanılır. Yıldız yazdırsın bize. Ve end the for döngüsünü bitirelim. Bu şekilde run section yaptığımızda örneğin 5 diyelim. Burada boşluk bırakmadığımızdan yan yana gösterdi program bunları. Onun dışında 5 tane alt alta yıldız oluşturdu. Şimdi bu 5 yıldızı aynı satırda yan yana nasıl yazarız ona bakalım. Bunun yazımı kolay.
Bu şekilde burayı silelim. Tekrar en baştan silelim. Şimdi bir değişken tanımlayalım ilk başta. Ekran diyelim ona. İlk başta o değişkeni boş olarak tanımlayalım. Nasıl boş? Tırnak işareti içerisinde bir metin yazıyorduk. Eğer hani tırnak işaretini açıp kapatıp da içine bir şey yazmazsak orası boş olacak. Ondan sonra tekrardan for döngüsünü başlatalım. İ diyelim eşittir 1'den A'ya kadar, kullanıcının girdiği değere kadar. Ekran değişkeninde değişiklik yap. Ekran artı yıldız yazdıralım tekrardan. Veyahut da AB yazdırabiliriz. Veyahut da V yazdıralım. VIP class'ın V'sini yazdıralım. End diyoruz. Birden A'ya kadar ekran değişkenine V'yi ekle dedik burada. Ondan sonra disp dedik. Bize ekranı göster. Ekran değişkeninin değerini göster. Burayı temizlemeye gerek var mı? Şöyle CLC yapalım. Run section yaptığımızda sayı giriniz yine 5 diyelim. 5 tane V'yi yan yana gösterdi. Burayı yıldız yaptığımızda 5 tane yıldızı yan yana gösterdi. Yan yana yazmanın mantığı da bu şekilde. Şimdi bunları kullanarak bir harf oluşturalım veyahut da bir şekil oluşturalım. Kare oluşturalım mesela. Bunları silelim buradan. Pardon. Şimdi kare oluşturmak istersek boyutlarını kullanıcı girecek. Bunun için kullanıcıdan hem genişlik hem de en olmak üzere iki değer isteyeceğiz. Input bir değer giriniz şeklinde alalım. Kopyala yapıştır ile Bursa dedik. Buna da B diyelim. Şimdi for döngüsünü başlatacağız burada. For dedik. AB demiştik yukarıda. I diyelim. I eşittir. Birden başlasın. A'ya kadar devam edecek. Şimdi if yapısına başlayalım. Yani iç içe döngüler dedik. For'un içerisinde if kullanıyoruz. Yani burası iç içe döngülere örnek. If dedik. I değeri eşittir 1'e.
Yani kare olarak düşüneceğiz. Karenin ilk satırını yapıyoruz. İlk satırında full yıldızlar olması lazım. Tamamen yıldızların olması lazım. Ve de son satırında tamamen yıldızların olması lazım. Bunu düşündüğümüzde birinci satır veyahut da i eşittir a'nıncı satır diyelim. Eğer ilk satır ve son satıra işlem yapacak olursak öncelikle bir ekran diye bir değişken atayalım. Bu ekranı ilk başta boş olarak tanımlayalım. Ekranda hiçbir şey olmasın yani. Yani burada ekran dediğimiz hani A, B, C, D değişik değerler de verebiliriz yani. Bu normal bir değişken. For diye tekrardan bir döngüyü başlatıyoruz. I demiştik. J diyelim şimdi. J eşittir birden A, B inputlarını aldık. B diyoruz. Şimdi bize ekranı değiştirsin. Ekran artı yıldız koysun. End ile döngüyü bitirelim. Şimdi burada şöyle dedik. Kullanıcıdan A ve B değerlerini aldık. Burada biz diyoruz eğer satırımız ilk ve son satırsa bunun birden başlayıp B'ye kadar, kullanıcı girdiğin son değere kadar hepsini yıldız olarak işaret ediyoruz. End ile for döngümüzü bitirdik. Şimdi bu ekran değişkenimizi bize göstersin diye disp yazıyoruz. Ekran yazalım. Şimdi ilk koşulumuz ilk ve son satırları yapmaktı. Else diyelim. İkinci koşulumuz sol ve sağ kenarları yapmak. Bu yüzden önce bir ekran değişkeni tanımlayalım. Bunu yıldız olarak tanımlayalım. İlk başta ekran değişkenini boş bıraktık. Burada yıldız yapıyoruz. Çünkü karenin sol kenarının yıldızla başlamasını, yıldız yazılmasını istiyoruz. Bunu aşağıda bir kod yazmaya gerek duymayalım. For döngüsünü başlatalım. J eşittir 1'den B eksi 2'ye kadar diyelim. Neden B eksi 2? Karenin ilk kenarını, sol kenarını ekran değişkenine yıldız yaparak tanımladık. Yıldızlarla yazdırdık orayı. B eksi 1. Son kenarında da yıldız olsun diyoruz. Bu arayı boşluklarla dolduralım diyeceğiz. Yani son kenarını da çıkartırsak B eksi 2 kalıyor. Bu arada boşluklar olsun istiyoruz. Ekran diyelim. Eşittir ekran değişkeni. Ekran artı tırnak işareti içerisinde bir boşluk bırakıyoruz ve for döngüsünü end ile bitiriyoruz. Burada yazdıralım bunu. Disp ekrana yazdırsın. Artı. İlk başta yıldız yazdı program. Sonra yaptığımız for döngüsü sayesinde boşluklar ekledi. Sonra sağ kenarımız kaldı. Bunun için de tırnak işareti içerisinde yıldız yapalım. Ve disp kodunu da bitirelim.
End ile if döngüsünü bitirdik. Tekrar bir end ile for döngüsünü bitiriyoruz. Kodun yazılımı bu şekilde. Bunu bir run section yapalım. Bir değer giriniz 5 diyelim. Kare yapalım. Bir daha 5 diyelim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 5 bir kare yaptı. Burada fazla bir kare şeklinde gözükmesi de ölçüleri 5'e 5 olmak üzere bir kare. Tekrardan bir çalıştıralım. Örneğin 5'e 20 diyelim. Bu şekilde bir dikdörtgen. Mesela 20'ye 40 diyelim. Bu şekilde daha büyük bir dikdörtgen elde ediyoruz. Bu senaryomuzun yazılışı da bu şekildeydi. Burada for döngüsünün içerisinde if yapısını kullandık. If'in içerisinde tekrardan bir for döngüsünü kullandık. Yani buraya iç içe döngü diyebiliyoruz. Dersimiz bu kadar. Diğer derste fonksiyonlar konusuna girmeden önce bazı fonksiyonlara bakacağız MATLAB'daki. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.